Bak çalışmıyor drone alan dışı.
Ha, görüntü yok değil mi?
Açsana İlker abi geldi.
Geldi mi Özkan?
Aynen. Özkan abi 762 versene be.
Ben geldim.
Oo eyvallah. Bayağı toplamışım.
Bende 70 tane kaldı.
Aha.
Ha, ne oldu lan ona?
Nerede öldü lan?
Efe fazlan varsa alabilir mi yani?
UMP'li aldılar onu.
Yok fazla yok abi. İlker abi lazer holu yok muydu ya? Özkan abi al şundan bunu ikisini at.
Holo var bende ya.
Takıl değil ama söyleyeyim AK'de bak.
O niye çıkartmış?
Al lazer holo, uzatılmış keskin nişancı, alev gizleyici, taktiksel.
Al mermi askısı.
Aha paraşüt tak lan. İlker abi paraşüt tak.
Uzatılmış aldım.
Paraşüt tak kanka.
Aman ha. Az daha gidiyoruz.
Ölüyorum gözlerimle.
Yetişir mi? Yetişti lan.
Alan kapatsın sonra seçeceğim.
Bende jammer var. Tamam. Sen Özkan abi seni buradan vuruyormuş şimdi.
Oyunu silerim. Çat dedim
Efe
Vallahi siler.
kafayı yedim.
sen holo yok dedin ya AK'de.
Ha.
Bütün eklentileri çıkartmış çantaya atmış.
<laughs>
Ben bu oyuna ne oluyor hiç anlamıyorum ya.
Şuraya alalım mı? Ne diyorsunuz?
Ki olur.
Ya da bir mantıklı bir yerde şurası.
Tepeyi dağ mı diyorsun?
Daha tepeye sanki çok avantajlı olur gibimize geliyor ama gibime geliyor ama.
Olur. Ama alanla
Olur oradan
Efe sen oradan PKB'ye uçurursun.
mücadele ederiz.
PKB'de adam var mı yok mu bakarsın.
aynen tam onu diyecektim biliyor musun? Ben oradan drone kaldırırım.
Olur.
Abi birinin droncu olması lazım ya da sağlıkçı. O ben olurum.
Droncu sen ol da sağlık muhabbeti sıkıntı ya.
Efe sen de atakçısın ama. Bir o var.
Olsun. Drone'u havada bırakırım. Gelen var mı görürüm. Akışkan yarın okul yok.
Ha.
Burada mısınız? Burada mısınız yani siz? Ben gitmiyorum da ondan.
Buradayım kısmetse.
Dostum ben akşam geliyorum.
Gündüz buradayım kısmet.
Ha, sen işe gidiyorsun doğru. Tamam takılırız o zaman Akışkan gündüz.
Olur. Bir aksilik olmazsa buradayım.
Paraşüt açıklıyorsun sen. Sen yetişemedin.
Aynen ben geri aldım ya.
Ben daha inmeyeceğim ya. Düşerim düşerim diye korkuyorum sonra.
Şu an bulanık görmediğim için korkmadım. Ve korkmadığım da bir şey de olmadı.
O zaman daldım. O zaman dur abi ben şuradan bir drone uçurayım.
Ben oradan drone'uşum, ben de arkanıza bakarak geliyorum.
Nereye uçurayım? Pekado'ya mı?
Valla PK'da uçurmanı.
Önce bir arkamızı kontrol et istersen Efe.
Olur. Olur.
Arkamızdan gelen var mı yok mu diye. Ondan sonra PK'da sağlarsın. Abi benimki şey fikir.
PK'da ben bile bakabiliyorum. Aşağı girilmiş arkadaşlar 80'e. Şuraya girilmiş. Kapılar açık.
Desene orası sakat o zaman.
Ha, adam orada hatta bak. Adamı işaretledim yerde adam. Adam biri.
Özkan alttan bakarak görebilirsem göreceğim. Aşağıdayım ben.
Tam nerede, işaretinde mi?
Evet.
O zaman ben işarete bir gideyim. 300 metre var mı orası ya?
Sağdan çıktı. Valla fazla gibi ya.
Neyse gidebildiği kadar.
Şeye girdi. Sağdaki uzun eve girdi. En sağdaki şuna girdi. Şuraya.
Görüş alabileceğim bir yere bir geçebilirsin.
Oraya araba geldi. Drone oraya gidiyor mu Efe?
Nasıl yoldan geçeyim?
Yani görüntü kalitesi bozuldu biraz. 85 metreden sonra görüntü kalitesi bozuluyor.
Orada işte adam uzun evde eve girmişti. Aa, orada bir tane daha var bak.
Benim ancak şu dağa git gördüm.
Arkada.
Çok ince görüş alıyorum ya. Benim diğer dağa gitmem lazım görüş almam için. Ya da dur biraz daha yaklaşayım şöyle bir 10 metre 20 metre.
Gençler ne yapıyorsun?
Ay!
Ne oluyor lan?
Özkan süper lan.
Aa, Alpago davet attı.
Adam vurdu da.
Ne alaka?
Ama kaldıracaklar onu.
Oğlum kaç metre lan?
Anasının amı kanka. Anasının amı da kaldıracaklar orospu evladını.
Tövbe tövbe.
Evin içine girdi piçin evladı.
Amuş mu geldi?
Ben oradan görüş alamıyorum ki.
Amuş geldi ha.
Tamam.
Amuş Call of oynuyor ama.
Ahmet geldi.
Niye?
Modern Warfare oynuyormuş.
Biliyorum ona sarmış o.
Gerçi adam yok ki. Şu an şey adam yok.
Ama ne indirdim be.
Fazla ya adam ondan dolayıdır.
Yaklaşıyorum hafiften ha.
ATV geliyor.
ATV. Aa vurdular onu. Buradan atlasam ölür müyüm? Ölür.
ATV 7 mi lan?
Yedi o bir tane birinden ya.
Sol taraf atıyor bana.
Ben sıkıyorum ona da.
Abi buradan nasıl ineceğiz?
Bana soldan atıyorlar da.
Özkan abi. Aa drone'umu yok ettiler. Lan drone'umu ne? Lan pezevenkler.
<laughs> Manyağa bak.
Drone var.
Adam geldi.
Nereden geldi lan?
Altımda.
Benim lan altında olan.
Lan drone'umu yok.
Ha siktir lan, o kadar yakın mı geliyor ses amına koyayım?
Drone'umu yok ettiler.
Efe solda da adam var, dikkat et ha.
Ya bırak şimdi sol drone'um yok olmuş.
Ya sik drone'un amını be. Zaten bir yerden sonra kullanamayacaksın ki onu.
<laughs>
Soldan atan vardı, soldan. Ama nereden?
Tamam bulacağım lan.
Ya sik ananı git be.
Bakıyorum.
Ha gördüm Efe. Bak şurada adam.
Ha, tam işaretinde mi? Ha gördüm.
İçeri girdi.
Oğlum benim görüş yok lan.
Evin içine, evin içine.
Sik ananı git be.
O drone'umu yok eden ibne.
O tek mi acaba ya?
Hadi ona baskın yapak.
Efe.
Yok yok, oraya inmem.
Evet.
Hikmet'i yazmışlar amına koyayım. Sürgüne Hikmet'i yollamışlar.
<laughs> Sürgün Adası'nda ne yapıyorlar ya?
<laughs> Amına koyayım.
Oynamıyorlar, sadece takılıyorlar mı orada?
Boş boş takılıyorlar be. Hiçbir şey yaptıkları yok.
Bari kamp mamp olmasa çimenin içine falan yapsalar da görseler.
Değil mi? Daha zor böyle olsun değil mi?
Ya başka biri de atıyor ya.
Aynen.
Gençlik alan.
Hadi alana gidelim. Oh.
Sürgün dediğin öyle olmalı aslında.
Aynen öyle.
Amına koyayım bunlar gitti, şey var orada. Bildiğin barakaları var amına koyayım. Normal ünlülerin barakası yok.
Ay!
Ne oluyor lan?
<laughs> Pencerede kaç metre?
Aha. Zevke geldi Özkan.
Ölmesi lazım Özkan, ölsün bir.
Kanka ölmez ki, kaldıracaklar onu.
Abi işte onu sevmiyorum ya. Yalnız alana gitmemiz lazım. Ben hafiften gidiyorum ha.
Gençler bitince bekleyin ha, gireceğim o takıma.
Tamam.
Tamam.
Ben bir içeri gideyim bir şeyler alıp geleyim kendime.
Git bana da getir hadi. Özkan abi iner misin artık buradan aşağı? Aa burada nasıl ineceğiz?
İneyim mi artık?
Özkan abi nasıl ineceğiz? Aa öldüm İlker abi gel beni kaldır.
Lan oğlum uzağım ben sizden.
Yok ölmedim. Dur dur tamam dur. Yaşıyorum hala.
Nasıl ölmedim amcık, öldüm dün, hiç canım gitmiyor.
Dur yaklaşıyorum lan.
Ben yaşıyorum da birazdan öleceğim ama. Özkan abi buradan iniş yok ya.
Oğlum yaklaşıyorum yaklaşıyorum ondan dolayı.
E sen nasıl indin be göt?
Buradan iniş yok ya. Bir hafiften şöyle atladım ama.
Efe atla kaldırayım.
Heh, bir dakika abi dur öyle bir.
Dur abi nasıl yok ya, bir dakika ya.
Abi burası en büyük dağ. Buradan iniş olmaz ki zaten.
Baba atlayın bir. Biriniz atlayın kaldırayım, sonra diğeriniz gelin.
Mantıklı. Ben sola doğru gideceğim ama.
Efe hadi.
Dur abi korkuyorum.
Oğlum sola gitme sola.
<laughs>
Oh be, kurtardım.
Aa yaşadı lan.
Bir dakika sen soldan kurt.
Efe atlasana şuradan.
Dur soldan kurtardıysa ben de geleceğim. Özkan abi kaldırır mısın beni? Aa milim canla enerji bastım ondan kurtuldum biliyor musun?
Bak. Belki de ben enerjisizdim. Ben enerji bassam daha rahat kurtarırdım. Buradan düşmezsen herhalde anasını siktim oyunu.
Tamam İlker abi geldi. Özkan abi pompalı mı kullanıyorsun lan?
Pompalı şeyimde var, belimde. Ne oldu? Bacağımda.
Ha şeyde.
PK'dan ses alıyorum.
Kanka vardır normal. Ama bir şekilde inmek zorundayız.
Yakın geldi ha.
Çok mu yakın mı?
Önden araba geçiyor yolda. Gençlik.
Son boost'umu basacağım. Amına kodum oyun izin verirse. Ya sıkıldım be.
Valla Özkan senin soldakiler zaten sıkıyor da. Aşağı şehir içinde ses geldi. Ama görüntü yok.
Doğrudur kanka. Şu sağda araç falan yok mu? Al basıp gidelim amına koyayım.
Yok ki.
O zaman sağlı bulaşmadan gideceğiz.
Bir jammer tazeleyelim.
Jammer mı? Bitti mi Jammer'ın lan?
Ulan ne adamlar vurdum gitti amına koyayım, kaldırdılar ya be.
Video çık.
Sen Jammer'ı nerede kullandın lan?
Özkan abi video çıkardı değil mi?
Vallahi çıkardı Efe.
Değil mi?
7.62 mi yok lan?
Araba var bu arada burada. Gidek mi arabayla?
Ben çok açıktayım, istersen al. Ama bana gelmeniz gerekecek bu sefer de.
Aa, İlker abi galiba gene kar yağıyor.
Hay, hadi bakalım.
Zaten İstanbul'da bekleniyordu.
Atlasana İlker abi.
Efe şu lootlardan şey almam lazım. 7.62.
Lan, lan burada yağmıyor. Adım köyde yağıyor lan arkadaşlarımın yanında. Vay arkadaş ya. Burak bölge.
Bak iki adamla da kar 98 var, ölmüşler.
Bir tane. Aa, kar 98 mi var orada?
Ha gel gel.
Özkan abi geleceğiz biz.
Tamam sıkıntı yok, ben koşuyorum.
Araba var ya şimdi yavaş yavaş geliyor.
Yalnız yakında sıkan var.
Biliyorum, duydum onu.
Solda.
Size atmıyor değil mi?
Hadi gidelim İlker abi şimdi.
Yok yok başkasını atıyor.
Ben buna bulaşmak istemiyorum şimdi.
Lan bakacaktım adama tam.
Boş ver ya. Bunu Allah.
Oo mermi 310 tane almışım lan.
Bak şekilli yaptım senin için.
Eyvallah.
Vay Özkan abi.
7.62 var mı Efe?
Hallederiz. 171 tane var. Hallederiz birazdan.
Tamamdır. Adamların hepsinden çektim, 310 tane oldu.
Özkan abi araca bin istiyorsan alan çok uzak.
Tamam biliyorum, evet. Sizi bekliyorum zaten şu an.
Bu neydi şimdi?
Bu araç böyle ya.
Bir tanesini görüyorum, atacağım. Bir atayım bir kurşun, ondan sonra geliyorum.
Özkan istersen atalım. Araç var zaten.
Yok ya, gerek yok, açacağız. Yürüyün gidelim. Kanka güzel bir yer alırsak daha garanti olur şimdi. Şurasını alalım mesela, şurasını.
İşaretle bu daha bu araç çıkarsa alırız orayı.
Sağda var.
Sağda var. Da.
Acaba yoldan mı gitsen amına koyayım? Bir yere kadar.
Gideceğim abi, yola çıkmaya çalıştım.
Ha. Hiç boostum kalmadı. Bir kitim var, 10 bandajım var.
Sağ evlerde. Sağ evlerde.
Soldan da tam var.
Sağ yakındı lan ama. İstemişler orayı.
Buradan sağ yapacağım. Bu evleri göstermeden.
Olur.
Bu araç bu araç niye böyle kayıyor ya?
Fazla sağ yaptı. <laughs>
Bak araç bak vites atmıyor.
Motor patlayacak ya. Aa.
Ha drop'a geldik amına koyayım, drop'a.
Bakan var mıdır?
Dur PlayStation'ım kapanacak.
Senin kapanmaz herhalde ya.
Lan oğlum.
Groza var. Çekin. Bu adrenalini alayım mı?
Çekin abi çek.
Aldınız mı? Alıyorum.
Al al sen al.
Allah Allah.
Çekin abi, kaskı da çekin.
Yaya çıktım buradan ha.
Yaya mı gidiyoruz?
Abi niye her şeyi ben aldım? Alsanıza bir şeyler.
Bana bir şey gerek yok.
Ya çek çek.
Benim zaten yeleğim 3.
Bana da gerek yok Efe.
Abi şu karşıda bir ev alsak, şu evi alalım ya.
Aracı almıyor musunuz ya? Gel bin araca.
Çıktım la ben yukarıya.
Ha, siz gelmişsiniz ki lan zaten.
Özkan sol.
Size mi? Duydum da bana değil ama.
Başkasına. Ama yakın.
He?
Adam var. Bir tane daha var. Yere yattı. Bir tane daha var.
Bir tane de arkada var.
Kaldırmaya mı geliyor?
Sisliyor.
Baksana oradan. Bu düşen adamdı.
Molotov geldi de ben çıktım buradan.
Gördüm, sağa doğru açıldı.
Adam burada, adam burada. C4 var. Ya ilk kere.
Tik attım bak oradaki evde. C4 attı lan. Diğer.
Kendisi de öldü galiba. Yok bunda bunda bunda.
Onda onda.
Oğlum.
O da kör de ben de düştüm lan.
Nerede?
Orada koy orada.
Çıkamıyorum ki şuradan.
Eğimi koy bekle. Hiç gitme, eğimi koy bekle.
Abi nasıl vuruyor bu?
Nerede piç?
Canı çok az.
Evin içinde.
Direkt evin içinde koridorda. Özkan.
Dur ben safe alırsam. Ha iyi o da olur.
Bu muydu?
Ha.
Buydu buydu. Özkan evin içinde. Biri daha var.
Ananı sikerim seni.
Oğlum iki kişiymiş lan.
Ha.
Bekle. Kaldırayım şunu. İlker'e gelmişim. Sıkıntı yok. İlker sen kendi canını bas, ben Efe'ye gideceğim.
Tamam tamam.
Benim enerjim yok bu arada.
Adrenalini sana vereceğim.
Bende de yok da adamlardan çekeceğiz.
Aha çok iyi. Yo buluruz adamdan ya da ya.
İçeride misin?
Hayır dışarıdayım. Saklan.
İçeri alacaktım da neyse dedim hadi.
Lan tek kişi var sandım Özkan, kusura bakma ya.
Yersem üzülürüm. Yok sıkıntı yok. Ben iki olduğunu anladım düşünce.
İkisi de aynı kıyafetti çünkü.
Sıkıntı yok. Onların ikisi de biraz değişik kıyafet. Boş.
Hmm.
Efe adrenalini veririm sana gel.
Dur enerji vardır bunda ya. Bekle bakayım.
Efe gel. Atıyorum.
İkisi de içeride.
Allah.
Şunlara bakalım.
İlker abi ne oldu lan? Baga düştü.
Efe attım.
Ha. Eyvallah.
Bölüştük.
Dikey alacağım.
Al.
El bombası çektim.
Çek çek.
556 var mı? Yok. Ben bundan çıktım.
Tanıdık geldi mi lan hiç oyunda?
Sanki.
Yok.
Bak şu an için yok sanırım ya.
Yelek sağlam mı la birinde?
Bakmadım ki.
Bunda yiyeceğine var bir tık. Şu karşıdan atan bir kaşıntılı var.
Yok abi benim yelek daha iyi. O aynen kaşınıyor da.
Ben bakacağım şimdi ona.
Görüş yok ama bir görüş olsa.
Ses çok net.
Şu NE'den ses alıyorum gibime geliyor ama. Efe sen duydun mu?
Araba var kanka bak, araba var şeyde, N'de. Kırmızı araba var N'de.
Bakıyorum.
Adam orada bir yerden atıyor muhtemelen de.
Gördüm. Gördüm gördüm.
Hop. Nereden geldi?
Oha sağdan yedim. Sağdan. Sağda.
Tepeden tepeden.
Dağda dağda. Dedim ya NE'de adam var diye. Bak onlar.
Daha ne üstü mü?
Evet.
En üstte en üstte Özkan gördün mü? Tik atayım mı?
Görmedim. Ya şey adamı görmedim.
Kafayı hafif çıkarttı bak.
Daha
50'de.
Çok iyi.
50 mi?
Düşürdüm.
Çok iyi be.
Tekte düştü lan kafadan. Mis. Bir daha
O düşmüşken biraz
Helal
yanında biri daha var.
yaklaşalım.
lan sana.
İki kişi. İki kişi.
Biliyorum, yaklaşalım biraz, yaklaşalım.
Lan dağdalar ama.
Sen bu işi biliyorsun iyi ki.
Ya, al solda git bir tane var.
Tamam.
Bir tane aldı. Düştü.
Efe seni deniyor.
Yok. Bir şey olmaz da.
Orasını bastı birisi.
Tamam ben şu dağdakilere bakıyorum size koruma.
Hadi be.
Benim yelek bulmam lazım ya.
Dağdayı kafaya çıkartmış. Geri soktu. Bakmıyor şerefsiz baksa. Ha oradan mı bakacaksın? Gel gel gel.
Şurada birini düşürmüştüm ama kaldırdılar herhalde. 355'te. Evin orada.
Dağa kaçıyor.
Orası alan dışı galiba ama.
Yedi bir tane.
Nerede kanka?
Aşağı iniyorlar.
Dağ mı?
Dağdaki. Aynen. Biri aşağı indi, biri hala tepede.
Aşağı nerede iniyor lan oradan?
Sağdan.
Sağdan. Gördüm.
Alan geldi ya. Koş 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 alan geldi Özkan.
Kanka alanın ucundayız be, sıkıntı yok.
Solu da bırakmamalıyız ha.
Hedef bulamadım ya.
Abi alana düşeceğim ha.
Yok yok.
Solda bir tanesi temiz.
Tamam. Sağdan indi iki kişi bak. Dağdakiler indi.
İki.
Yok inmemiş lan, ucunda mı lan bunlar? Sol kalmadı değil mi şimdi bak? Tek üsttekiler kaldı. 3'e 2 değil mi?
Evet, sol bir tane vardı, onu aldım.
Aynen.
Tamam 3'e 2 tepedekiler kaldı.
O üsttekiler kaldı.
Hayır, bir tanesi indi.
Abi sağa açıldı birisi indi. Biri hala tepede ama.
İnce.
Tepedekine bak. Özkan süper.
Oho, tepedekini indirdim.
E tamam altta kaldı o zaman.
Özkan süper. Alan bize mi verdi onlara mı verdi?
Onlar diye bir şey yok. Bir tane kaldı. Nerede?
Tepedeki adam atıyoruz ya. Öyle düştü. Lan bari bırak da asist alak.
Özkan ben sıktım peşine sen.
Konteynerin orada.
Konteynerda.
95.
Sarı konteynerin orada mı?
Evet. Soldan baktık çekti.
Alt, altta mı üstte mi?
Sol sol soldan baktı çekti. 95 kapatmıyorum şimdi, gösterecek gene.
Tamam bakıyorum. Tamam bakıyorum ben ona.
Heh, orasının ilerisi.
Efe arabaya oynayayım.
3'e 1'iz garanti oynuyor arkadaşlar.
Tepede tepede.
Tepesinde. Bakın. Arkadaşlar şimdi iyi bakın. Suyun ayarlarıyla oynayacağım.
Sanırım yandı.
Dur ben de bomba atıyorum.
Tepedeyse tabii ki. Çıktı, sağa geçti.
Evet.
Ölmemen imkansız. Ölmemen imkansızdı zaten.
Budur be. Efe sen mi aldın lan?
Ha.
Arkadaşlar video geldi, hayırlısı olsun.
<laughs> Efe sıkma sıkma gel. Özkan gel Özkan.
Geldim. <laughs>